Bizim de bu Midyat Adliyesi'nde göreve başlayalı çok kısa bir süre oldu. Bu süre zarfında tanıştığımız arkadaşlarımız olsun, ziyarete gelen arkadaşlarımız olsun, hepsine ilgi ve alakasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sayın Başsavcımızın Bartın Adliyesi'ne kararnameyle atanmasından dolayı vermiş olduğumuz yemekte sizlerle birlikte olmak gerçekten çok güzel. İnşallah Başsavcımız da gittiği adliyede birlik beraberlik içerisinde çalışmalarını güzel bir şekilde yürütür.
Başsavcım, bir fotoğraf alabilir misin?
Midyat bizim bölgemiz olması nedeniyle çok bir yabancılık çektiğimiz bir ilçemiz değildi. Adliyenin fiziki yetersizlikleri ve adliye lojmanlarının yetersizliği nedeniyle dönemin de koşulları itibariyle ilk önce bu adliye binası ve lojman çalışmalarına başladık. Allah'a binlerce şükürler olsun ki yaptığımız çalışmalar sonucunda şimdiki lojmanları almayı Rabbim bize nasip etti. Adliye projemizi de birkaç yıl içerisinde tamamlanacağını biliyorum. Bizzat da takip ettiğim bir süreç. Bu süreçte tabii bize en fazla desteği veren bizim kaymakamımız demiyorum. Çünkü bizim kardeşimiz, biz kardeşlik hukukuyla birbirimize bağlıyız. Oğuzhan Bey'in destekleriyle biz bu sürece daha sonra Belediye Başkanımız Şehmus Nasuroğlu'nun ve eski İçişleri Bakanımız Muammer Bey'in destekleriyle hep birlikte bu yola girdik. Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bey'in de bizim taleplerimizi uygun görmesi üzerine Allah'a çok şükür bu hizmeti yerine getirdik. Bu nedenle Çok mutlu olduğumu açıkça söylemek istiyorum. Emeği geçen herkese bu anlamda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradaki süreçte her zaman Allah rızası için doğru olan şeyleri yapmaya çalıştık. Zaman zaman belki birilerinin kalbini kırmışızdır. Burada kesinlikle bir kasıt yoktur. Kişisel bir yaklaşım söz konusu değildir. Midyat halkına adalet hizmetlerinin en hızlı şekilde, en etkin şekilde ulaşması için yeri geldiğinde bazı arkadaşları kırmış olabiliriz. Ben buradaki süreç içerisinde bilerek, bilmeyerek kalbini kırdığımız herhangi bir kimse varsa hepsinden özür dilerim, hakkını helal etmesini isterim. Bizim varsa hakkımız helal olsun.
Değerli başsavcımla, eşleriyle, aileleriyle sözleşmemiz bu değildi. Ben bu konuda duygusal olduğum için biraz da kendi menfaatimi düşünüyorum. Benden önce gitmemeliydi yüreğimi yakıp. Çünkü bizler burada hiçbir zaman hiçbir alanda iş ayrımı yapmadan çalıştık. Aslında insanın hayatında en zor olan şey dostlukların oluşmasıdır. Bundan daha zor olan şey de bu dostuna bir gün gelir, geçici de olsa Allah'a ısmarladık demektir. Slide gösterisinde de gidiyorum arkama bakmadan, hiçbir şey almadan. Hayır başsavcım, yüreğimizi aldın, kalbimizi aldın, dostluğumuzu aldın. Seni emin ol ki daha iyi hizmet edeceğini düşünmesek, makamının arttığını düşünmesek ne eder eder, sizin burada kalmanız için elimizden gelen her şeyi yapardık. Ama büyüklerimiz hakkını vermişler, artık bir ilin adaletini kendisine teslim etmişler. Bu benim dostum için, benim kardeşim için bir onur vesilesidir. Dolayısıyla bizim için de bir onur vesilesidir. Ne mutlu Bartınlılara, ne mutlu Bartın Adliyesi'ne, ne mutlu Bartın'da adalet bekleyen insanlara. Yolun açık olsun sevgili dostum, Allah'a emanet ol.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu anlamlı yemeğe katıldığınız için hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.